Şükür açıldı.
Oldu Blue mu başlayan Red mi?
Red.
Tarikatından.
O tarikat senin sonun olacak Rast. Çığlıkları dört bir yanda yankılanacak.
Altı karşı Red'e gidip böyle bomboş bekleyelim mi? Üçüncü dakikaya kadar.
Yok kanka. Silent Kick miyiz?
Niye? Silent King Tactics. Aşkım benden yumruk çakışır mısın?
Çakışırım.
Oha üçlü de mi yapılıyor?
Beşliğe kadar çıkıyor.
Beşli de yapılıyor.
Hmm.
Gökay LoL öğreniyor.
Söylesene, İyonyalıların hepsi senin kadar küstah mı?
Ama benim gibisi yok ki.
Come on baby. Altı ejdere totemini atıyorum hemen.
Aha at.
Şurada.
Ben oyuncak değilim.
Evet ama gücüne göre de fazla kibirlisin.
Nasıl tutuyor bu geri zekalı amına koyayım.
Evet.
Hani adamın üzerine doğru atamıyorum ama yiyor
Ben
Allah senin belanı vermesin. Siktir git şerefsizin oğlu.
yani.
Ananı sikerim.
Kaçış yok.
Ne yapıyor lan o orada?
Orospu çocuğu Şako. Vay pezevenge bak.
Edecek çok şey vardı.
Lan keser mi lan ben onu? Gelmiş pusu kurmuş burada bak. Orospu çocuğu hala burada geziyor.
Silent King Tactics mi hocam?
Evet amına koyayım, gelmiş beklemiş. Beklememiş de kesip gelmiş.
Ben yetmiyor mu?
Benimki gibi var ya hani böyle noktalar çıkıyor. Onda da noktalar var ya.
Tek. Hı hı.
O şey dördüncü mermisi daha çok vuruyor ya. Ona değme diyorum. Orada sadece mor olan kaldığında gitme yani adama. Uzaklaş direkt.
Ya amına kodumun şakosu.
Biri benden bir şey çaldı.
Hey, malın şeyini aldım. Blues'unu. Hemen kaçış.
Enayi.
Çarpla mı aldın?
He, enayi blue'su.
Huzurlarını görebiliyorum. Huzurunu kaçırıyorlar mı?
Onlar kabus değil, planlarım.
Aşkım.
Hadi bakalım.
What was that?
İşte bu hoşuma
Ya aşkım tutturamadım işte. Niye ağlıyorsun?
Ne?
Tutturamadım diyorum. Niye laf ediyorsun?
Ya
Sordum o neydi diye.
Şaka burada.
Kime itaat etsem acaba? Ustam Zede mi yoksa kendini beğenmiş bir çiftçi aletine mi?
Aşkım bak görüyorsun değil mi jhinin altındaki o şeyi?
Bir şey yap artık amına koduğum.
Kaçış yok. Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Şimdi dikkat et şu
Kör gözünü sikeyim he mi?
gelebilirsen base.
Ananı sikeyim Yasuo sen. Çok kötü. Q'yu geri attı kanka adam atacağına.
Bu işin en sevdiğim yanı o heyecanlı bekleyiş.
Onu oğlum. Al ağzını öyle.
Hayır, vazgeçtim. Öldürmek.
O ne ya? Bu senin şeyin mi? Karşı şeyin mi?
Hayır.
Yalnızca zayıflar kaçar.
Jhin.
Sen zayıf mısın?
Bu kafayla tutsak düşmene şaşmamalı. Tam gölgelere layık.
Kanlarına bula.
Oha aşkım ne yapıyorsun?
Hele o çalıya girer yarrağı yedi.
Nasıl supportum ama sana?
Harika.
Elindeki gücü hak etmiyorsun.
Oha daha ilk kan yeni mi döktü lan?
<clears throat> Harbi lan niye o kadar uzun sürdü?
Harbi.
Gökaycığım ulti alıp geleceğim ama deneyelim bakalım bir şeyler.
Kanka mana yok, ulti basamıyorum.
Seni seçtim.
Ama gelmek üzere ulti.
Amına koyayım. 6 oldum. Koşuyorum oraya doğru.
Kork benden.
Geldim oraya doğru.
Gel ya canlara. Al şunu.
Orospu çocuğuna bak. Geldim. Lux nerede Lux? O Lux'u
Yok şurada.
Seni bırakırsam
Lux'u kesemeyeceğiz ya. Bir totem yok mu?
Sen de kaybedersin.
Orospu çocuğu.
<laughs> Kafayı yersin ya.
Yep.
Ananı.
Çağlardan beri bu diyarı kana bulamak için bekliyorum.
Kaç kaç.
Varsa yoksa laf.
Ulti at be amına kodum ne oldu artık ya.
Bensiz hiçbir şey yapamaz.
<laughs> Niye herkes ulti sıçrası var? Aha. Bekle.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Kestik. Şükür amına koyayım bir şey yardım ettim.
Şuraya. Şuraya kaçman lazım.
Vuramadım al.
Şoko nerede bilmiyorum.
O zaman görelim bakalım.
Gene iyi kaçtım aşkaya.
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin.
Ama aman oğlu. Ne yapayım?
Şoko bana gelirse tekleyecek şu an.
Kaç açayım. Benim canım yok.
Çığlıkları beni heyecanlandırıyor.
Adam kesin geliyor bana ya.
Aşkım kaç sen Lux'ın ultisi çok hızlı geliyor.
Bir sıçram var ya.
Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
Ha onu al ama ya.
Sakın beni sorgulamaya kalkma.
Onu al ya. Lütfen al ya. Kafa.
Pompa ke, devam ke. Öldürüyoruz ke.
Oh çaldım.
Aklıma takıldı.
Hatta onu yakala ama ya.
Rast ne demek?
İtaat.
Yakalayamayacak.
İşte bu dengeleri alt üst edecek
Kaç saniye çarpı?
Söylesene, seni bana çaresizlik mi
Geliyorum.
İşte bu hoşuma gitti.
Ya ananı avradını sikerim ama senin ya. Öleceğim ben.
Bir can vereyim de.
Kanka buradan kaçamam.
Ben alamam ya.
Yok kaçamam buradan.
olacak.
Aman oğlu ya.
Bana teslim olursan ölürsün.
Totem hala kullanmamış. Ejder'e bir totem bırakıyorum diyorum.
Oğlum ne yaptınız lan?
Kanka canım yoktu zaten de.
Sen yalnızca bir araçsın.
Bakayım free alabileceğim mi?
Alamadım ya.
İyi avutuyor değil mi?
İnşallah hasarını bile alsam
O piçi alırsın ya.
Kanka iyi oynuyor bu ya.
Piçi al. Kanka ne yaptın?
Yetişmiyor skill.
Ne kadar da itaatkar bir öğrenci.
Şaka burada.
Ama artık efendim ben olacağım.
Jhin geliyor.
Gelsin. Kata da burada. Ayağı arkamıza geliyor.
O Lux'a güveniyordur kanka var ya.
Oo, yedi hasar var.
Hadi bana müsaade.
Ben kaçar.
Geleyim mi?
Gerek yok.
Takoyu alır mıyız?
Alamayız. Ben kaçıyorum.
Bu savaş burada bitmez.
Gölgeleri
Aynen.
götüne bir sokacağım şimdi.
Mallam.
Ama daha katledecek çok şey vardı.
Bakın. Stunladığı an yarrağı yedin demek.
Kıskanıyorum ama.
O orospunun çocuğu burada bu arada.
Artık
Bu saatten sonra sikişiyorum.
Rast bana hizmet ediyor. Ben her yerde.
Kanka ya artık ama gel ya al.
Geliyorum sikeceğim. Kanka toptan koştum amına koyayım.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Helal.
Oha.
Dönüştüm.
Var ya üst üste koyup sikmişsin gibi oldu amına koyayım.
Tamam ben ejdere giriyorum. Şoka burada.
Zihni öldür, geliştir
Neyse ben tek alabilir miyim?
Gel. Gel hele gel. Hele kim kimi alıyor?
ve özgürleştir.
Alamam. Şoka burada.
Aşkım sen de gitsene altıya.
Kim?
O kaçan da büyük ihtimal ya.
Helal.
Bedeni öldür, geliştir ve özgürleştir.
Baba siker.
Gelin mi ejder'e alırım.
Ejderi alıyorum ben. Aldım aldım. Hadi gelin istiyorsan.
Ya kata Ahri geliyor bu arada.
Gelsin kaçarım en kötü.
Geliyorum ya.
TP attı. Şey benim tam. Yo. Oo ben ejderi alıp top. Kanka geliyorum ya sikerim. Geldim.
Ben bunu kovalasam.
Bunlar zor.
Işıktan medet ummak boşuna.
Yani şu alt taraftaki ikili biraz sıkıştı.
Ben ölürüm burada. Aa! Ya amına koyayım, ulti niye basılmıyor ya? Şu ejderi bir alamadık ya amına koyayım. Ben de koşuyorum, bakalım ne yapacağız orada.
Ultim var aslında ama.
<clears throat> Onların biraz açılması. Ha.
Tuttum ultiyi. Geliyor orospu çocuğu.
Güzel.
Orospu çocuğu ne oldu? Aman oğlu.
Renekton burada, Ahri de burada.
Burada bana faydası dokunabilir. Zed artık benim gölgemde yürüyor.
Tamam.
Abi kaos anında Gromp alırım. Yani aldım bak şu an yarram seni. Size dalıyorlar galiba.
Nazar
Kaçış yok.
Ben buradan kaçamayacağım.
alır mıydık lan? Alırdık.
Alırız lan, dur dönüyorum.
Her yerdeyim.
Bekle, aim gelsin, dive gireceğim. Minyonlar girsin de böyle. Ama kaçtık adamlar çoktan ya.
Ha! Orospu çocuğu. Aşkım ben bir daha Q atıp gidiyorum.
Orospu. Aa sikerim. Aa.
Kaçış yok. Her ceset bir ders, her tehdit bir hedef.
Orospu çocuğusu.
Kazanılmaz.
Pardon.
Ne oldu?
<laughs> Abi bir de TP gitti. Gerizekalı, bu TP kim attım dedim. Şeymiş, Betül'müş.
Aşkıma niye karışıyorsun sen? Yarram mı burası?
Ay ağlayacağım, gözlerim doldu.
Aa, enayi amına kodumun salağı seni.
Orospu çocuğu. Aptal ya. Tam mı?
Aptal orospu çocuğu. Sen de gel.
Koş ona da al. Aa ben nasıl söylüyorum? Ya orospu.
Hala sen nasıl öldün? Ben buradan top.
Bir şey bırakıyor. O piç anlamadım ne bıraktığını amına koyayım. Görünmüyor, bir anda çıkıyor ortaya.
Her yerdeyim.
Ananı sikeyim, bu da burada, ben yarrağı yedim burada.
Siktir git. Siktir git. Gel gel. Ben bunu W ile keserim böyle böyle.
Darkin'i dize getirdim. Planım devam ediyor.
Siktir git Osman. Ananı sikeyim.
Aptal Yasuo'ya bak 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 bak. Onun oğluna bak ya.
Şimdilik yeter.
Gördün mü?
Döndüğümde daha güçlü olacağım.
Görmedim. Ne yaptı? Nerede öldü o? Ha amına kodum salağa oyunu bitirecek tek başına 1v5 atacak.
Ya burada öldü amına koyayım ya. Ya Ahri bir kill için var ya, bir kill için orada götünü verdi ya amına oğlu.
Evet, doğru yoldayız. Ben her yerdeyim. Muhteşemliğim.
Ya orospu çocuğu. Sikerim belanı.
Güzel dodge.
Renekton'dan zor kaçarım değil mi?
Darkin gitti. Sırada düşmanlarımız var.
Orospunun çocuğu kata. Yine ananı sikeyim sikine mi?
Kaderimde yaşamak yokmuş.
Beni adamın üstüne doğru attı amına koydum oğlu.
Ne yapalım?
O adam size kurulu ya.
Bu silahla yenilmez oldum.
Hiçbir kamp yok amına kodumun yerinde.
Bombanın üstüne bekle tam mı? Orospu çocuğu ben gelince bastı amına koyayım. Kendini uzaklaştı. İçine attı amına oğlu.
Her savaşta düşerek kazanırım. Zed artık benim gölgemde yürüyor.
Gideyim şuraya soyalım, bir şeyler yapıyor orada.
Ya Yasuo bir şey yapıyor da çok kill dog. Onu aldın sen de o.
Bilmiyorum. Deneyeceğiz.
Aldın.
Ama ben buradan kaçamam.
Ebenin amı.
Kaçış yok.
Ya amına korum bu ya.
Abicim beni bir bırak.
Anasını sikeyim, bu jhin hasarı ne ya?
Ben her yerdeyim.
Ejder çıkıyor. Amına kodumun Yasuo'su oyun boyu taptan yarıyor amına kodumun. Bir kere TP'de görmedim artık boş. Gökaycım ejdere bir totem.
Tamam.
Karşımda duranların
Şöyle kontrol edelim abi.
Alamayız o ejderi ama.
ellerini ezip geç.
Orayı kontrol de edeyim mi?
Dikkat et atlamasın şaka bir yerden. Tamam. Bir tane totem şu çalıya mümkünse.
Ananı sikeyim.
Geldim sana. Geldim geldim.
Bak.
İşte. Aldım sana. Amına kodum tek atıyorsun. Demasya attı alttan bir yerden.
Olay bu.
Vücut buldu.
O Demacia'yı alalım ultisini alacağım şimdi.
Gel şurada pusalım beraber. Heh. Şako burada. Lux da burada. Şimdi bekle.
Ultim de var.
Bekle. 3 dediğinde gideceğiz, tamam mı? Şu ultim var mı?
Tamam.
Yok, var. Güzel. Şu çalıya ulti bas. Çalıya. 1, 2, 3 koş.
Tamam.
Kararlılık hiçbir
Siktim bunu. Tamam, bunu da siktim. Devam. Çok iyi. Ejder nerede?
Aldım takayı.
Ne ara aldı orospu çocuğu ejderi ya, kaçta göre hazırsın. Tamam, buradan go baron. Koş baron amına koyayım. Yasuo sen de gel amını siktiğim Yasuo.
Abi Renekton geliyor. Amına kodum biz şimdi oraya gidiyoruz adam.
Ya siktir et oğlum Renekton'u.
Her ceset bir ders, her tehdit bir hedef.
Bak o orospu çocuğu gidiyor. Kill uğruna amına koyayım ya. Neyse en azından aldım.
Kanka gel sen bana W falan bas.
Sen
Biz bunu siksen alamayız, boşver. Orospu evlatları ya, baksana.
alamaz mı? Alamaz.
Ya Yasuo ya da Kata gelse alacağız 3 kişi.
Bu biraz uğraştıracak.
Hadi Yasuo yarsın ama Kata bari sen gel. Dur oyun bitiyor lan.
Ahri de geliyor size.
Biz burada sikiliriz.
Ben yetişemeyeceğim size ya. Siz orada biraz sikilirsiniz.
Buradan çıkalım.
Önce az
Evet biz burada sikiliriz, biz çıkalım buradan. Jhin geldi an yarraydı.
Düşmanlarımı gölgelerle sararken ışığı ezilenlere bırakıyorum.
Bekle gidip son item alıp geleceğim.
Şimdilik yeter. Döndüğümde daha güçlü olacağım.
Ben de itemi tamamlayayım. Baron alsak iyi olacaktı ya amına koyayım.
Kan gelmediler ki. Ya da ama şu an alamayız, şu an alamayız.
Yasuo gidiyor amına.
5 ve 5 kaybederiz.
Gelme istersen.
Düşmanlarımı gölgelerle sararken ışığı
Kanka
Gel takıma blue vereyim.
ezilenlere bırakıyorum.
Gold'u alacak mısın?
Sen al. Vur. Gel bunu da gold'unu.
Ya amına koydum sen aldın benimkini.
Sen aldın oğlum ben. Aa benim kurt almış lan. Ama şuraya gir, resetlenecek o kanka. Heh.
Bedeni öldür, geliştir ve özgürleştir.
Renekton'u üçlü alırız aslında. 4 katı da var hatta.
Ya girelim ya. Kata gel artık aman oğlu ya.
Baron da yok. Yok. Amına kodum biri var biri yok ya amına.
Işıktan medet ummak boşuna.
Yok kanka giremeyiz gene. 4 kişi olmamız lazım.
Kata kata.
Orospu çocuğu kata. Gel kanka sen W. Heh. Aldık ya.
Tamam.
Şoko gelip çalmazsa aldık.
Amına kodum oğlu kanka.
Ne oldu? Sıkıntı yok.
Kanka aldı. Ha aldı mı tamam.
Ya sen kimden çalacaksın?
Sen buralara nereden girdin?
İki ulti bastılar amına kodum bir baron için.
Gördüm.
Bir tane daha tek atar mıyım? Şuradan bir yerden.
Aa, o sende.
Bastı Zhonya'yı. Tamam devam. Ultim geliyor lan 4 saniye. Devam devam devam. Bitti oyun. Siktik. Jhin'i tekleyeceğim direkt.
Ultim de var.
Evet döndüm Renekton'a. Renekton öldü. Ananı sikeyim, ulti basmaya şey kalmadı. Ez. Basit. Abi. Görüyorsun Gökay. Götten kanalmaca.
Evet arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok.
Ne?
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Abi götten siktik. Aa terfi etti lan ben. Ha doğru, terfi edecektim zaten.